Merhaba arkadaşlar. Bugün e, futbolcular penaltı atışları yapacak. Kazanan kişi kupayı alacak. Karamel Kekik'e de abone <laughs> olduysanız videoya geçeceğiz ama e, yorumlara da hangi futbolcunun kazanacağını düşünüyorsanız yorumlara futbolcunuzu da yazabilirsiniz. Başlıyoruz.
İlk penaltımızı kim atıyor?
Bakıyorum. <laughs> Messi!
Evet, Messi geliyor.
Atar mı sizce? <laughs>
Messi, kalede kim var?
Kalede Donnarumma.
Evet.
Messi Donnarumma'ya karşı.
Atamayan eleniyor.
Evet, atamayan eleniyor.
Messi geliyor. Messi.
Messi şut.
Messi ve gol.
Messi attı.
Şimdi sırada
Ronaldo.
Ronaldo var. C R yedi geliyor.
Diğeri yedi.
Donnarumma kalesine dikkatli. C R yedi.
Dikkatsiz.
Cristiano Ronaldo nefis atıyor.
Atlamalar müthiş.
Cristiano Ronaldo da attı. Üçüncü futbolcumuz Neymar Junior.
Neymar. Junior Neymar.
Neymar Junior geliyor. Kaleci kalesine dikkatli. Neymar Junior dışarı attı. Neymar elendi. Mbappe için geliyor.
Donnarumma kalede.
Kaleci Donnarumma Mbappe'yi de eliyor.
Ha. Ronaldinho.
Ronaldinho atıyor. Ronaldinho kaleci kurtardı. Ronaldinho da gitti.
İbrahimoviç. Abone olmazsanız İbrahimoviç size dalar.
İbrahimovic. <laughs> Evet, İbrahimoviç abone olanlar için atıyor.
<laughs>
İbrahimoviç kale gol mü değil?
Gol değil mi?
Yani o minder gol mü? Bak bakayım.
Bence gol.
O zaman İbrahimoviç.
Şu hizaya geliyor baba.
Tamam. Seni geçtiği için gol sayıyorum.
Tamam.
İbrahimoviç attı. Kim atıyor?
Lamine Yamal.
Lamine Yamal geliyor. Lamine Yamal geliyor. Lamine Yamal ve gol.
Erling Haaland.
Erling Haaland ve kaleci muhteşem kurtardı.
Donnarumma.
Takım arkadaşının penaltısını kurtarıyor Donnarumma.
Takıma aynen.
Kevin De Bruyne eski.
Hayır yok, Napoli'de.
O Napoli'ye geçti şimdi. Kevin De Bruyne Panenka mı denedi ama kaleci başarılı.
Lewandowski. Son penaltı.
Levan Lewandowski.
Diğer ikinci tura kalan oyuncular gelecek.
Evet, Lewandowski eleniyor mu atıyor mu bakıyoruz. Lewandowski dışarı attı.
Elendi. Messi atıyor.
Evet, Lionel Messi geliyor. Lionel Messi geliyor. Lionel Messi kaleci. Kaçırdı Messi.
Ronaldo, İbrahimoviç ve Yamal.
Üçü mü kaldı?
Evet.
Evet, sizler de videonun bu kısmına geldiğinize göre yorumlara yazın bakalım. Sizce kim kazanacak?
Hangisi kazanacak?
Kim atıyor? Ronaldo.
Ronaldo dedik az önce.
Ronaldo. Ronaldo gol. Ronaldo kaçırmadı burada.
Roma şaşkın.
Şaşkın, aval ördek gibi bakıyor.
<laughs>
Şimdi
İbrahimoviç.
İbrahimoviç geliyor.
İbrahimoviç.
İbrahimoviç, İbrahimoviç dışarı attı.
İbrahimovic. İbrahimovic. Lamine Yamal kaçırırsa Ronaldo kazanıyor.
Hadi be.
Aha.
O zaman Lamine Yamal kaçırmıyor. Nefis bir gol atıyor Lamine Yamal.
Sıra Ronaldo'da. Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo kaleye baktı. Kaleciye baktı. Ronaldo. Ronaldo kaçırmıyor. O da topu ağlara gönderiyor. Ronaldo attı. Lamine Yamal'da top.
Yamal. Lamine Yamal.
Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal kurtardı kaleci ve kazanan Cristiano Ronaldo oluyor.
Lamine Yamal. C R yedi kazandı.
Evet. Son bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Messi mi Ronaldo mu?
Evet.
Yorumlara yazın.
Messi mi, Ronaldo mu ya da sizin futbolcunuz hangisi? Yorumlarda buluşalım.